Lay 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 lay. Bir başkadır benim memleketi. Hazır şimdi.
Sürekli bir televizyoncu yok mu konuşacak? Size laf söyledi beyler.
Atın bu adamı. Dövücülük yapıyorsun. Atın bu adamı. Atın bu adamı. Dövücülük yapıyorsun. Atın bu adamı.
E, linç girişimi.
Omurgasız insanlar işte.
Evet. Daha
Omurgasız her dönemin adamı bunlar yani. Ben, ben en çok zoruma giden ne oldu biliyor musun Ömür?
Nihat daha
En çok zoruma giden çatal atılması değil biliyor musun? Gerçekten değil. Ahmet Kaya bombalara alışkın, üzerine atılan bombalara alışkın bir insandı. Onu bir tane bir çatal parçası ne canını acıtır ne de gözünü korkuturdu. Oradaki o kadın kim bilmiyorum ama onun Kürt diye bir şey yok, Kürt diye bir şey yok diye bağırması.
Evet.
Ve orada da Kürt kökenli insanların, bugün Kürtler üzerinden
Nemalanan,
nemalanan, filmler yapan, para kazanan Kürt kökenli insanların da oradan bir çıkıp diyemediniz mi? Hayır, Kürt diye bir şey var ya. Kürt diye bir ırk var. Bin yıldır bu Allah için cihat eden, Türk'le yan yana gelip bin yıldır Allah için Türk'le kardeş olup, Türk'le beraber ölen, beraber can veren, Allahu Ekber diyen, Kabe'de kıb tavaf eden, camide kıbleye dönen, imamın arkasında saf tutan, Çanakkale'de birlikte can veren, Viyana kapılarına beraber dayanan Selçuklu'dan bugüne bir Kürt ırkı var ya diyemediniz mi?
Çanakkale'yi
Her kuş kendi sürüsüyle uçar diyor Mevlana Ömür.
Evet.
Ben orada inan Serdar Ortaç'a zerre miskal kadar kızmıyor, kırılmıyorum biliyor musun? O da kendi fıtratının gereğini yaptı.
Mahsun'a yazıklar olsun. Tatlıses'e yazıklar olsun. Ben onlara çok kızıyorum.
Kürt kökenli olanlara, sen Kürtlere, oradaki Kürt ünlülere kızıyorsun.
Ben vatan sevgisini, ben bir Kürt olarak vatan sevgisini babamdan öğrendim. Benim babam İstiklal mahkemelerinde şeyhi asıldı diye kaçıp ben bu ülkeye askerlik yapmam diyecek cesarette de bir adammış. O zaman Naim Süleymanoğlu diye bir halterci gelmişti. Ben ufağım tabii o zaman.
Bulgaristan'da yaşıyordu.
Bulgaristan'dan gelmişti.
Asimile edilen Türklerden de Bulgaristan'ı.
O zaman da Türk kardeşlerimize zulmediliyordu. Köy isimleri değişiyordu. Kendi isimleri değiştiriliyordu zulmedilirken. Naim Süleymanoğlu gelmiş Türk olarak halteri kaldırdığında olimpiyat madalyasını kazanan olimpiyat şampiyonu olduğunda Türk bayrağı dalgalanırken ben babamın ağladığını ilk defa orada gördüm, biliyor musun?
Evet. Elbette ya işte.
İstiklal Marşı'nda rahmetli babamın ilk defa ağladığını orada gördüm.
Tabii. Evet. Birileri vatanı bizden daha çok seviyormuş.
Oh, yazık.
Hadi oradan diyelim onlara.